Evet hepin Evet hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni yüklediğim böyle komik seslerin bulunduğu falan bir uygulama yükledim. Şimdi bunu deniyorum. Bakalım nasıl bir şey. Mesela başlayalım bir tanesi. Tıraş sesi mi bu ya? Ya bunu biliyoruz. Klasik M L G. Minecraft falan. Bunu da biliyoruz.
Wow.
Ya, bu adamı da tanıyoruz.
Hello there. Hello there. Hello there.
I be flossing. I be flossing.
Bunu da biliyoruz. Sonra neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Yani ne yapalım, bu sefer böyle oldu. Bir sonraki bölümde yani en yakın zamanda atarım. Neyse arkadaşlar, şimdi görüşürüz. Bye bye.
I'm going to jail.